Papua Yeni Gine, sıcak deniz ve tropik ormanlarla bir kartpostal gibidir. Ancak bu güzel manzaranın ardında kabile çatışmaları, yolsuzluk ve yoksulluk var. Birçok kişi doktora, okula ve elektriğe erişemiyor. Yağmur mevsiminde yollar çamura dönüyor. Ritüel yamyamlık ve cadı avı geçmişte kaldı. Ama anıları korkularda ve söylentilerde yaşıyor. Bugün çoğu kişi barış içinde yaşıyor. Ancak devletin yeterli polisi, sağlık görevlisi ve öğretmeni yok. Çatışmaları hızla çözemiyorlar. Cadılıkla suçlananlara da yardım edemiyorlar. Bu topraklar önce Avrupa devletleri, sonra Avustralya tarafından yönetildi. Ülke bağımsızlığını bin dokuz yüz yetmiş beş yılında kazandı. Kolonyal miras, zayıf kamu hizmetleri, az yol ve kabile topraklarına uymayan sınırlar bıraktı. Genç devlet, yüzlerce halkı tek bir sistemde toplamaya ve ulaşılması zor yerlere temel hizmetler sunmaya çalışıyor. Kararlar yerel liderlerle tartışıldığında ve basit bir dille açıklandığında reformlar hızlanır ve daha az dirençle karşılaşır. İkinci Dünya Savaşı, N D A Adalar, Japon ve müttefik kuvvetleri arasında şiddetli çatışmalara sahne oldu. Kokoda yolunda Avustralyalı askerler ve yerel hamallar dağlarda erzak taşıdı. Hastalıklar ve gıda eksikliği kurşunlardan daha çok can aldı. Savaş, zaten zayıf olan altyapıyı yıktı. Ailelerde travmalar ve kayıplar bıraktı. Bugün anıtlar ve müzeler bunları hatırlatıyor. Avustralyalılarla ortak çalışma anısı hala işbirliği seçimlerini etkiliyor. Ülkede çok sayıda dil konuşuluyor. Köyler dağlar, nehirler ve ormanlarla ayrılmış durumda. Bu, tek tip ders kitapları ve sağlık programları yapmayı engelliyor. Şehirlerde resmi dil daha çok kullanılır. Ama kırsalda eski gelenekler ve aşiret kuralları güçlüdür. Bu yüzden devlet girişimleri çeviri ve güven aşamasında sıkça takılıyor. Yetkililer saygın liderleri ve çevirmenleri dahil ettiğinde, adımları toplulukla önceden anlaşarak belirlediğinde, aşılama, okul ve yardım insanlara ulaşır. Geçmişte bazı yerlerde ölü akrabaları yemek saygı göstergesiydi. Bu durum, beyni etkileyen ve her zaman ölümle sonuçlanan kuru hastalığına yol açtı. Doktorlar ve yerel liderler, adetin hastalıkla bağlantısını açıkladı. Uygulama terk edildi, yeni vakalar kayboldu. Günümüzde yamyamlık hikayeleri, genelde söylenti veya gelenekle ilgisiz bir suçtur. Ana sonuç açık. Eğitim, sağlık görevlilerinin çabası ve net açıklamalar en tehlikeli gelenekleri bile değiştirir.
Toprak, domuz, evlilik ve eski kırgınlık kavgaları bazen çatışmaya döner. Pusular ve el yapımı silahlar kullanılır, siviller zarar görür. Cadılık suçlamaları ateşe benzin döker. Şüpheliler dövülebilir veya sürgün edilebilir. Arabulucular, polis ve kilise liderleri devreye girer. Taraflar tazminat konusunda anlaşır. Şüpheliler güvenli yerlere saklanır. Toplumun barışa giden bir yolu ve net kuralları olduğunda şiddet azalır ve anlaşmazlıklar daha hızlı çözülür. Kadınlar sık sık dayak ve tehditlerle karşılaşır. Kırsal bölgelerde sığınaklara ve avukatlara ulaşmak zordur. Ülkede aile içi şiddete karşı bir yasa var. Ancak pratikte polis her zaman hızlı gelmez. Topluluk mahkemeleri geleneksel barışı destekleyebilir. Burada kadınlar daha az korunur. Kilise örgütleri ve aktivistler kriz odaları açar. Polisleri eğitirler ve öğrencilere saygıyı öğretirler. Bu çalışmaların yıllardır yapıldığı yerlerde mağdurlar daha sık yardım ister. Onlar korunma sağlar. Ülke deprem ve volkan kuşağında yer alıyor. Heyelan, fırtına ve seller yaşanır. Köyler yamaç ve kıyılarda kuruludur. Bu yüzden evler ve köprüler ilk yıkılır. Afetzedelere ulaşmak zor. İletişim az, yollar bozuktur. Geçen yıl dağlık bir ilde büyük bir heyelan çok can aldı. Bir köy yıkıldı. Kurtarma ekipleri haftalarca tehlikeli koşullarda çalıştı. Basit köy tahliye planları hayat kurtarır. İnsanlar nereye gideceklerini bilir. Yaşlılara ve çocuklara kimin yardım edeceğini de bilirler. Yer altında altın, bakır, gaz, ormanda değerli kereste var. Ama çoğu insan fakir yaşıyor. Büyük projelerin gelirleri sıkça başkentte ve yüklenicilerde kalır. Köylerde ise aynı sorunlar var. Doktor, elektrik, iyi yol yok. Paranın bir kısmı okula, su şebekesine, sağlık ocağına aktarılınca değişimler görülüyor. Basit enfeksiyonlardan ölüm azalıyor, sınıflarda çocuk sayısı artıyor, çiftçiler ürünlerini şehre götürüp kazanabiliyor. Önemli olan şeffaf ödemeler ve toplum denetimi. Ağaç kesimi ve ihracatı bütçeye büyük gelir sağlar ancak çatışmalara yol açar. Nehir kirliliği, boru kazaları, pay anlaşmazlıkları görülür. Halk dürüst anlaşmalar ve iş ister, şirketler ise net kurallar arar. Sözleşmeler şeffafsa ve gelirin bir kısmı yerel projelere ayrılmışsa tepki azalır. Ormanı korumak ve kesilen alanları yeniden ağaçlandırmak önemlidir. Ülkenin batısındaki büyük bir bakır altın madenindeki çevre sorunları dikkatsiz kararların bedelini ve denetimin önemini ortaya koydu.
Dağlar ve sık orman kısa yolu bile uzatır. Birçok köy otoyollarla değil, patikalarla bağlıdır. Yağmur mevsiminde toprak yıkanır, araçlar sıkışır, aşı ve un ulaşmaz. En iyi çözüm basit çözümlerdir. Çakıl, drenaj, güçlendirilmiş banketler, yaya köprüleri ve küçük havaalanları. Yollar yağmura dayandığında, sağlık görevlisi zamanında gelir, çocuklar da okul kaçırmaz, çiftçiler pazara ulaşır, gıda fiyatları düşer, aileler hasattan hasata yaşamaktan kurtulur. Port Moresby, soygunlar, araba hırsızlıkları ve saldırılarla bilinir. Nedeni işsizlik, yoksulluk ve zayıf mahkemelerdir. Aydınlatma, kamera ve gençlerin imar işlerinde istihdamı suçları azaltır. Basit bir yaklaşım da işe yarar. Mahalle polisleri liderleri tanır, anlaşmazlıkları erken çözer. İşletmeler, polisin hızlı müdahalesini ve net ticaret kurallarını görünce geri döner. Hükümete güven artar. Halkta suçları bildirme motivasyonu oluşur. Avustralya uzun yıllardır tıp, eğitim ve polis eğitimi konularında yardımcı oluyor. Çin ise yollar, köprüler ve limanlar inşa ediyor. Bu ülke için altyapı ve iş demek. Ama borç ve baskı riski de taşıyor. En iyi yol şeffaf koşullar. Ne yapılıyor, kim ödüyor, yerel halk nasıl katılıyor? Bu yıl Avustralya ile yeni bir savunma anlaşması tartışıldı. İmza ertelendi. Yetkililer iç süreçler sonrası konuya dönüleceğini söyledi. Çıkarlar dengesi kilit önemini koruyor. Bougainville Adası, maden ve özerklik konusunda uzun süreli bir çatışma yaşadı. Referandumda halk bağımsızlığı destekledi. Şimdi merkezi hükümetle gelecekteki ilişkiler hakkında görüşmeler sürüyor. Konu karmaşık. Gelirler nasıl bölüşülecek? Çevre ve güvenlikten kim sorumlu olacak? Ticari bağlar nasıl korunacak? Barış Anlaşması'nın başarısı tüm ülkeye gösterecek ki, tartışmalı konular güçle değil, müzakerelerle çözülür. Halk şeffaf kurallar bekliyor. Böylece yeni projeler geçmişin hatalarını tekrar etmeyecek. Kültür canlı ve hareketli. Şarkılar, davullar, cennet kuşu tüyleri, yüz boyama ve törensel yürüyüşler var. Bu, sing-singler farklı bölgelerden grupları toplar. El sanatları ve gösterilerle para kazanmaya, anlaşmaya yardımcı olur. Turistler bunları görmek için gelir. Topluluklar gelirin bir kısmını okul ve sağlık ocaklarına yönlendirir. Gösteri ve el işi hakları adilce düzenlenince anlaşmazlıklar azalır. Halk için daha çok kazanç olur. Gelenekleri korumak bir görevden çok, para ve saygı kaynağı haline gelir. Seçim net. Madencilik gelirleri yollara, suya, elektriğe, okullara gitmeli. Kadınlar ve cadılıkla suçlananlar korunmalı. Kabileler diyalogla barışmalı. Yolsuzluk cezalandırılmalı.
Yerel liderler, kiliseler, polis ve iş dünyası birlikte çalıştığında sonuçlar ortada. Daha az şiddet, daha çok iş ve yönetime güven artıyor. Kaynaklar mevcut. İnsanlar çok ve gençler, şeffaflık ve toplum katılımı sağlanırsa herkes değişimi hissedecek. Eğer ilginizi çektiyse yeni yayınları kaçırmamak için abone olun. Bizde her şey kısa ve öz.